Aşağıdaki düzeneklerde X cismi sürtünmeli yatay düzlemde hareket etmekte. Y ve Z cisimleri de sürtünmeli yatay ve düşey düzlemlerde durmaktadır. Cisimlere aşağıdaki gösterildiği gibi kuvvet etki etmektedir. Cisimlere uygulanan F kuvvetlerinin büyüklükleri bir miktar artırıldığında Y cisminin hareket etmediği gözlendiğine göre cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri için ne söylenebilir? Burada öncelikli olarak Y'ye etki eden sürtünme kuvveti, X'e etki eden sürtünme kuvveti ve Z'ye etki eden sürtünme kuvvetini gösteriyorum. Burada Z'nin ağırlığını da çiziyorum. Çünkü Z'ye etki eden sürtünme kuvveti Z'nin ağırlığına eşittir. Fz eşittir GZ'dir. Buradaki Fy de ilk durumda F'e eşittir. Çünkü Y de hareket etmiyor. Buradaki Fx ise hareket ettiği için F kuvvetinden nedir? Küçüktür. Burada biz F kuvvetini artırdığımızda F'in artması Fx'te herhangi bir değişiklik yapmayacak. Çünkü Fx neye eşit? K çarpı Gx'e eşit. Burada Gx değişmiyor. Sürtünme katsayısı değişmiyorsa Fx ne yapmayacak? Değişmeyecek. X'in sürtünme kuvveti değişmeyecek. Peki Y'ninki ne yapacak? Y'nin sürtünme kuvveti Fy, F'e bağlı olduğu için biz F'i artırdığımızda Fy de artacak. Çünkü hareket etmiyor. Hareket etmediği için net kuvvetin sıfır olması lazım. F net kuvvetinin sıfır olması demek F eksi F sürtünme demek. Yani Fy demek. O zaman biz bunu artırdığımızda yine buranın sıfır olabilmesi için Fy'nin de artması gerekir. Bu nedenle Y ne yapacak? Artacak. Z ne yapacak? Burada bakın F'i artırmak Z'nin ağırlığa eşit olduğunu değiştirmiyor. Fz GZ'ye eşit olduğu için F'i istediğimiz kadar artıralım. Fz ne yapmayacak? Değişmeyecek. Cevabımız C seçeneği olacak.